Bugün okula dev sürpriz yumurta getirdim. Şuna bakın, kafam kadar. Sağ mı sol mu?
Sağ.
Peki. Şunun büyüklüğüne bakın. Efsane. Penguen ve iglo çıktı.
Bana ver bana.
İyi de bir tane kaldı. At tutalım ha. Peki o zaman tutan kazanır. At, atıyorum, at, atıyorum. At, hadi at, at.
Aldım lan. E bana da aynısı çıktı. Bu ne lan?
Abone ol, abone ol.
Kalemi olan var mı? Bence var, al. Sağ ol. Lan. <laughs> Bu ne? Bugün okula lastik kalem getirdim. Bu ne biçim bir kalem, yazmıyor bile. Ucundan tutacaksın. SLM, CNM. Bana da verir misin? Al. Oha lan, daire yaptım. Ben de kare yaptım. Ben de yılan yaptım. Berra gibi. <laughs> Çok komik. Asıl şuna bakın. Hepsini birleştirdim ve dünyanın en uzun kalemi oldu. Wow. Kalemi olan var mı? Bence var.
Geliyor geliyor geliyor. Dalın lan dalın. Gel lan.
Durun, yapmayın. Durun, ayrılın.
Ayrılın. Ayrılın. Hoca geldi, ayrılın. Hoca geldi.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun hocam.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim de 40 kişi toplanıp ara ara çiçek mi aldınız? Atar. Geliyor geliyor geliyor. Sorunun cevabı A mı B mi? A A. A B. Onu nasıl yanlış yaptın lan sen? Evet, cevap B. Gençler, şimdi bu soru